Merhaba arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bugün harf gruplarımızdan ikinci gruba geçiyoruz çocuklar. İkinci grubun ilk harfi O harfi. Bugün öğreneceğimiz harf O. Görselde de görüyorsunuz. Bir tane küçük, bir tane büyük harfimiz var. Beraber bir tekrar edelim. O. Tekrar edelim. O. Şimdi de adında O harfi bulunan varlıkları işaretleyelim çocuklar. O olanları işaretliyoruz. Portakal. Evet, burada var. Bunu işaretliyorum. Otobüs var mı? Burada da var. Bunu da işaretledim çocuklar. Alo. Burada var mı? Burada da var. Bunu da işaretliyorum çocuklar. Devam ediyorum. Otomobil. Burada var mı? Burada da var. Bunu da işaretledik. Otel. Burada var mı? Burada da var çocuklar. Şato. Burada var mı? Burada da var. Devam ediyorum. Kalem. Burada var mı? Burada yok. İşaretlemiyoruz. Olta. Burada var mı? Burada da var. İşaretliyorum çocuklar. Karpuz. Burada O harfimiz var mı? Yok. Bunu işaretlemiyorum. Devam ediyorum. İncir. Burada var mı? Burada yok. İşaretlemiyorum. Okul. Evet, okul. Gördüğünüz gibi okul. Burada var mı? Burada da var. İşaretliyorum. Bidon. Evet, burada var mı? Burada da O harfimiz var. Bunu da işaretliyorum. Şimdi de O harfimiz, yani O sesimiz görselin başında mı, ortasında mı, yoksa sonunda mı olduğuna bir bakalım. Ona göre de işaretleyelim çocuklar. Top. Evet, top. Burada ne var? O harfimiz kelimemizin, görselimizin ortasında işaretliyorum. Şato. Evet, O harfimiz nerede? En sonda. Motor. Evet, O harflerimiz nerede? Ortada. Devam ediyorum. Çocuk. O harfimiz nerede? Ortada. Nota. O harfimiz nerede? Gene ortada. Otobüs. Evet, bir tane O başta, bir tane de ortada var. Evet, bu şekilde işaretliyorum. Domates. Evet, O harfimiz nerede? Ortasında. Bidon. O harfimiz nerede? Gene ortasında çocuklar. Telefon. Evet, O harfimiz nerede? Orta kısımda. O harfimizin yazılışına bir bakalım. Biz O harfini tek hamlede yapacağız çocuklar. Daire çiziyoruz. Şu şekilde daire çizeceğiz. Görselimizi görüyorsunuz. Tek hamlede yapacağız. Beraber yapalım. Şu şekilde elimi kaldırmadan tek hamlede yapıyorum çocuklar.
Sizin de defterleriniz hazırsa benimle beraber aynı şekilde yapabilirsiniz. Orta çizgiden alıyorum, alt çizgide birleştiriyorum. Küçük O harfini çocuklar. Şu şekilde. Evet. Şimdi de büyük olana bakalım. Büyük olanı da üst çizgiden alıp alt çizgide birleştireceğim çocuklar. Yine aynı şekilde tek hamlede yapıyoruz. Evet, siz de defterinizde yapın. Evet, çok kolay bir harfimiz. Bugün O harfini öğreniyoruz çocuklar. İkinci grubumuzun ilk harfi. Öğrendiğimiz harfleri birleştirelim çocuklar. İlk kutumuzda O harfi var. İkinci kutumda N harfi var. Bir tekrar edelim. O, N, O, N, O, N, 10. Evet, O ve N harfini birleştirdik. Ne oluşuyormuş? 10. 10 sayısı. Evet, ben de şuraya yazıyorum bir tane. Evet, 10. Devam ediyorum. O, T, O, T, O, T, ot, ot, ot. Onu da yazıyorum. Evet, devam ediyoruz. O, L, O, L, O, L, ol, ol. Hemen yazıyorum. Ol. N, O, N, O, N, O, no, no. Onu da yazıyorum. Siz de benimle beraber defterinize yazmayı unutmayın. Tekrar ediyoruz. T, O, T, O, T, O, to, to. Hemen yazdım onu da. L, O, L, O, L, O, lo, lo. Onu da yazalım hemen çocuklar. Okuyup yazmalara devam ediyoruz çocuklar. Evet, burada bir otomuz var. Otomobil normalde. Biz oto diyelim. Evet, bir bakalım. İlk kutumda ne var? O var. Devamında ikinci kutumuzda ne var? T, O, T, O, T, O, to, to. Evet, ilk kutum neydi? O. İkinci kutum ne? To, to, to. O, to, oto. Evet, ne yazıyormuş? Oto yazıyor.
Oto. Devam ediyorum. Evet. N, I, Ni, L gelmiş. Nil. Nil. Oto. Nil. Oto. Al. Nil. Oto. Al. Nil. Oto. Al. Nil. Oto. Al. Biz de bir defa yazalım çocuklar. Nil biliyorsunuz hem özel isim hem de cümle oluşturuyoruz. Cümlelerimiz büyük harfle başlar. Nil, oto, al. Evet, Nil, oto, al. Bakalım burada telefonla konuşuyor. Telefonla konuşurken ne diyoruz? Bir bakalım. Önce hecelere bir bakalım. A var burada. İkinci kutuma bakıyorum. L, O, L, O, Lo, Lo. Alo, alo. Evet, devam ediyorum. Alo. Hemen yazalım biz de. Telefonla konuşurken ne deriz? İlk açarken alo deriz. Evet, devam edelim. Bakalım. Alo, anne, alo. Alo, anne, alo. Alo, anne, alo. Onu da yazalım çocuklar. Alo, anne, alo. Devam edelim. Evet, burada bir çocuğumuz var. Çocuğumuz annesi ya da ninesine ne veriyor? Lale verecek herhalde. Elinde çiçek var. Bakalım neymiş ismi? Önce ona bir bakalım. İlk kutumuzda O var. İkinci kutuya bir bakalım. N, A, Na, T gelmiş. Nat, nat. Evet, ikinci kutum neymiş? Nat. Onat, Onat. Evet, çocuğumuzun ismi neymiş? Onat. Burada da yazıyor. Onat. Hemen biz de bir defa yazalım. Evet, Onat. Devam ediyorum. Onat. An, ne, ne. La, le, al. Onat, annene lale al. Biz de bir defa yazalım çocuklar. Şu şekilde. Onat. Evet, Onat özel isim. İnsanlara verilen isimler özeldir ve büyük harfle başlar. Ayrıca burası bir cümle. Cümle olduğu için baş harfi nasıl yazılır? Büyük harfle başlar. Onat. Şu şekilde yazıyorum. An, ne, ne. Evet. Onat, annene, la, le.
Al. Evet. Onat, annene, lale, al. Siz de benimle tekrar etmeyi unutmayın çocuklar. Devam ediyoruz. Bakalım buradaki görselimiz neymiş? Önce kutularımıza bir bakalım. N, O, no, no. T, A, ta, ta. Nota. Evet, neymiş? Nota. Burada da görüyorsunuz notalarımız var. Müzik notalarımız var. Biz de bir defa yazalım çocuklar. Şu şekilde N, O, no, T, A, ta, nota. Bakalım cümlemizde neymiş? Tekrar ediyorum. Cümleler her zaman büyük harfle başlar. Evet bakalım. T, A, ta, L, A, la. Bir de T gelmiş, lat. Talat. Evet, ne yazıyormuş? Talat. Ni, ne, ne. Talat, ninene, nota. Nota al. Talat, ninene, nota al. Biz de bir defa yazalım isterseniz. Evet. Talat yazdım. Ni, ne, ne. No, ta, al. Tekrar edelim. Talat, ninene, nota, al. Evet, burada bir görselimiz var. Bakalım görselimiz neymiş? İlk kutuma bakıyorum. O. Evet, ilk kutuda ne var? O. Bir gün öğrendiğimiz harfimiz zaten. İkinci kutuya bakalım. T, E, T, E, T, L, tel, tel. İlk kutu neydi? O. Otel. Otel. Şuraya yazalım isterseniz şu şekilde. Evet, otel. Devam edelim. Bakalım cümlemizde ne diyor? Evet, gene cümlenin başı büyük harfle başlamış. O. Evet, o tek başına duruyor. Devam ediyorum. Otel. A, I, L. O, T, L. O, otel, aile oteli. O, otel, aile oteli. O otel, aile oteli. Hemen yazalım çocuklar. O, otel, aile oteli. Evet, devam edelim. Şimdi de iki tane çocuk var. Biri kız, biri erkek. Bakalım.
Evet, ilk kutumda ne var? O var. İkinci kutuma hemen bir bakıyorum. N, A, Na, bir de T gelmiş. Nat. Nat. İlk kutum neydi? O. Onat. Onat. Evet, erkeğin ismi neymiş? Onat. Burada da görüyorsunuz. Onat insan ismi olduğu için büyük harfle başlar. Şuraya bir tane de ben yazıyorum. Evet, Onat. Bakarım cümleden ne istemiş? Onat ile Nil el ele. Onat ile Nil el ele. Biz de bir defa yazalım. Evet. O nat ile Nil el ele. Bir daha tekrar edelim. Onat ile Nil el ele. Yeni etkinliğimize geçiyoruz. Bir bakalım burada ne istemiş. Burada bir yaşlı teyzemiz var. Çok da tatlı görünüyor. İlk kutuma bakıyorum. T, O, to, N, ton. Evet, neymiş ilk kutum? Ton. İkinci kutuda aynısı. Ton, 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 ton. Evet, burada zaten ton ton bir ninemiz var. Ton tonu yazıyorum. T, O, ton. Evet, aynısından bir daha yazıyorum. Ne oldu? Ton ton. Bakalım cümlemiz ne diyor? Ton ton nine ot al. Ton ton nine ot al. Bunu yazıyorum çocuklar. Önce ton ton ni ne ot al. Evet, noktamı koydum. Cümlenin sonuna nokta konur. Buradaki kutuya bakıyorum. N, I, ni. İkinci kutu N, E, ne, nine, nine. Daha önce öğrenmiştik zaten. Bakalım cümlemizde ne istiyor bizden? Ali, ni, ne, ne, nota, ile, anlat. Ali, ninene, nota ile anlat. Ali, ninene, nota ile anlat. Evet çocuklar, şu A harflerimiz yanlış yazılmış. Onları şöyle düzeltiyorum ben. Ali ninene nota ile anlat. Hemen bir defada ben yazıyorum. Ali nine ne nota ile anlat. Evet, noktamı koydum. Devam ediyorum. Burada bir atımız var. Evet, ilk kutuya baktım. O, t, ot, U, A, la, t gelmiş. Lat, lat, ot, lat, otlat, otlat. Hemen bir defa yazıyorum çocuklar. Ot, lat. Cümlemize bir bakalım. Ot, lat, na, lan, ot, lat. Otlat, nalan, otlat. Hemen onu da yazıyorum. Ot, lat. Na, lan, ot, lat. Otlat, nalan, otlat. Evet, burada görüyorsunuz Nalan ortada ama büyük harfle başlamış. Neden? Çünkü özel isim. İnsanlara verdiğimiz isimler özeldir. O yüzden büyük harfle yazılmış. Burada da bir metnimiz var çocuklar. Bunu okuyacağız. Her okuduğumuzda da bir yıldızımızı boyayacağız. Siz de benimle beraber tekrar edin. Daha sonra yıldızımızı boyayalım isterseniz. Evet, ben bir defa okuyorum. Daha sonra siz de videoyu duraklatarak siz de okuyup daha sonra da defterinize yazmayı unutmayın çocuklar. Evet, başlıyorum ben. Ot al. Ela, at al. Ata, ot al. On tane ot al. Tane, tane ot al. Evet, bu şekilde okuyoruz ve her okuduğumuzda bir yıldızımızı boyuyoruz çocuklar. Ben bir tane yıldızımı şu şekilde boyuyorum. Siz de defterlerinizi hazırlayın. Önce videoda okuyun. Daha sonra duraklatarak defterimize yazalım. Bir kez daha tekrar ediyorum çocuklar. İyi dinleyin. Ot, al, ela, at al, ata, ot al, 10 tane ot al, tane, tane ot al. Evet, bunu böyle tekrar edecek hızlı okuyacağız çocuklar. Şu şekilde olacak daha sonra. Ot al, ela, at al, ata ot al, 10 tane ot al, tane tane ot al. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geçtik. Bir sonraki harf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.